Şimdi de 2016 alan eğitimi sorularıyla devam edeceğiz. 2014'te 2015'te alan eğitimi ile ilgili çok umduğumuzu bulamadık. Daha çok böyle sanki daha önceki konuların tekrarı tarzında sorulardı. Bakalım 2016'da yine bir tekrar mahiyetinde soru mu sormuşlar yoksa alan eğitimine yönelik orijinal özgün sorular çıkacak mı? Bakalım. 41. sorumuzda hemen yolumuza devam ediyoruz. Bu arada unutmayın yine canlı yayındaki ders anlatışımızı videoya alıyoruz arkadaşlar. O yüzden derse katılan arkadaşlarınız olabilir. O yüzden şaşırmayın, bu ses nereden geliyor demeyin. Videomuzda kayıtlı öğrencilerimiz şu anda ders dinliyorlar. Onlar derse katılmak isterlerse sesli bir şekilde katılımlarını sağlayacaklardır. 41. sorumuzla başlıyoruz. 41. sorumuz bize kullandığı teknik demiş. Hangi kurama aittir diyor, değil mi? Bakın soruyu okuduğumuzda kullandığı teknik hangi kurama ait diyor. Gestalt, sosyal. Bakın bildiğim bilmediğimiz bir kuram söz konusu değil ama kültürele dayalı bir teori, yani açıkça söylemek gerekirse bir kuram ben duymadım. Bak hemen seçeneklerden eledim. Burada bunu ifade ettikten sonra şimdi paragrafı okumaya başlıyorum. Oya yaşadığı problemleri anlatmak istiyor. Ve annesi diyor ki problemler neden olarak annesini görüyor sürekli ve onu suçluyor. Bunun üzerine Tayfun Bey danışma odasının karşılıklı, ya şurada iki sandalye değil mi? İki keklik bir kayada ötüyor diyorsa bu durumda iki sandalye direkt ne diyor arkadaşlar? Bitirilmemiş işlerde evet bilmeyeni döverler. O yüzden cevabımız Gestalt olarak karşımıza çıkıyor. Büyük ihtimal sandalyenin bir tarafına olumlu görüşlerini bir tarafına bakarak gibi bir annesini oturtturacak değil mi? Ona ifade ettirecek. Paragrafı siz okursunuz artık. Ben geçiyorum arkadaşlar. 42. sorumuza gelecek olursak 42. sorumuzda hangisi okul psikolojik danışmanın bu duruma verebileceği en uygun saydamlık tepkisi? Güzel bir terapötik koşul tepkisinden bahsetmiş. Ceyda diyor. Evet, Ceyda okul psikolojik danışmana giderek sınıf arkadaşlarım bana çok kötü davranıyor. Beni sık sık tersliyorlar. Sınıfta yalnız kalmamak için onlara tepki göstermiyorum ama bu durum ne kadar sürebileceğini bilmiyorum. Bununla ilgili siz ne düşünürsünüz öğrenmek istiyorum demiş. Bu bizim Ceyda ile hiç alakası yok. Ceyda direkt tepkisini gösterir. Onu söyleyeyim, şu anda sınıfta aramızda Ceyda. Ama bu Ceyda demek ki farklı bir Ceyda. En uygun saydamlık tepkisi hangisi olur demiş. Kendini bu kadar ezdirmeni sana hiç yakıştıramadım. Bir yetişkin olduğunda da kendini ezdirirsin diye korkuyorum. Şimdi bu durumda şöyle yani saydam olmakla arkadaşlar açıkça söylemek gerekirse şeyi ne diyelim öğüt vermeyi, aynı zamanda patavatsız konuşmaları ne yapmıyoruz? Kesinlikle dikkate almıyoruz. O yüzden şimdi A seçeneği bizim için ne oluyor? Genel anlamda ifade ettiğimizde kişinin saydam olmasından ziyade biraz daha ne yapmış? Kişiyi koruyucu hareket etmiş. Bu yüzden de burada bir saydamlık tepkisi söz konusu değil.
Peki senin böyle bir şey yapacağını tahmin etmezdim. Bakın bir suçlayıcılık var. Saydam olurken suçlamıyoruz. Bu durum herkesin başına gelebilir. Benim de gelebilir. Önemli olan değiştirmek için çaba sarf etmek, bir öğütten bahsedilmiş 42. sorunun C seçeneğinden. O yüzden C'yi deledik. Yaşadıklarına üzüldüm. Çok üzüldüm ve biraz şaşırdım. Evet. Okulda bu tür sorunların yaşanmadığını düşünüyordum diyerek kendini net bir şekilde ifade etmiş ve aynı zamanda duygularını aktarmış. O yüzden D seçeneği saydam olmaya güzel bir örnek. Bu yaşlarda herkes benzer şeyler yaşıyor diyerek saydamlığı önemsizleştirmiş burada. O yüzden saydam olmadan ziyade önemsizleştirme durumu ortaya çıkmış. Cevabımız Denizli. Evet, bilişsel çarpıtma sorusu gelmiş bu sefer de arkadaşlar. Akif'in bilişsel çarpıtması hangisine örnektir demiş 43. soruda. Seçici soyutlama dediğimiz şey arkadaşlar. Hemen şöyle anahtar kelimelerini yazalım. Ayrıntıya takılma, kişiselleştirme, alıngan olma olarak ifade edelim. Abartma, adı üstünde abartma, olayı farklı abartma. Yanlış etiketleme, bireyin kendisi hakkında ya da başkasına yönelik bir ne diyelim lakap mı öyle diyeyim anahtar kelime. Kutuplaşmış düşünce ise bu şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Ya hep ya hiç olarak düşünebiliriz. Yani arası yok, değil mi? Böyle düşünebiliriz. Gelelim soruyu okuduğumuzda. Akif yıl sonu sınavlarına hazırlanarak girmiş ve sadece bir sınavı istediği gibi geçmemiş. Değil mi? Bununla birlikte kesin kalacağım ya okulun bir yıl uzarsa gibi cümlelerle kendi kendine söyleniyor. Alıngan değil, şöyle diyelim abartma olarak ifade ettiğimizde hani burada şey olabilir. Abartmadan kastımız felaketleştirme ise bir felaketleştirme durumu söz konusu değil. Kendisine yönelik bir lakap vesaire ya da başkasına yönelik böyle bir durum yok. Ya öyle olacak ya böyle, ya benimsin ya kara toprağınsın tarzında bir düşünme biçimi yok. Burada en güzel seçenekleri eleyerek gittiğimizde ayrıntıya, bir ayrıntıdan yola çıkarak düşünmeye başlaması seçici soyutlama olarak tanımlanabilir. Gelelim 44. sorumuza. 44. sorumuzda bu sefer hangisi bireysel rehberlik uygulamasıdır diyor. Evet, bireysel rehberlik uygulaması olarak ifade ettiğimizde birlikte yorumlayalım. Sınıf içi istenmeyen bir davranıştan dolayı öğrencinin velisiyle görüşme. Şimdi burada soru, bakın güzel bir soru. Yani daha doğrusu güzel bir soru derken veli işin içerisine dahil etmişler ama veliyle yapılan çalışmalar rehberlik çalışması olarak değil, müşavirlik çalışması olarak geçer. O yüzden A seçeneği bizim için müşavirlik olduğundan dolayı eledim. Sınıfta ders dinlerken etkin not tutma konusunda öğrenciye bilgi verici görüşme yapması. Bakın dikkat edin, öğrenciye diyor. O yüzden bireysel rehberlik uygulaması gibi duruyor. Sınıfta gözlenen istenmeyen öğrenci davranışının değişimi konusunda sınıf öğretmeniyle görüşmesi müşavirlik. Sınıfta istenmeyen davranışları gösteren öğrenciyle çözüm odaklı yaklaşımda kısa süreli görüşmeler yapması psikolojik danışma. Bireyle ama psikolojik danışma olduğu net, zaten çözüm odaklı demiş.
Sınıfta arkadaşlık ilişkileriyle ilgili sorun yaşayan öğrenciyi grup danışmasına almak bireysel olmadığı için zaten grup danışması dediği için o yüzden arkadaşlar Edirne seçeneği de danışma örneği. En güzel burada bireysel rehberliğe Bursa seçeneği diyebiliriz. 45. soru bir grup liderinin eylem esnasında ne yapması gerektiğini söylüyor. Bir öğrenci ağlıyormuş. Yani katarsis yaşıyor. Bu durumda arkadaşlar hangisi uygun bir tepki değildir? Kağıt mendil uzatması. Evet, şimdi şöyle düşündüğümüzde öncelikle kağıt mendil uzatması ağlamaya devam etmesi açısından bir destek tepkisi olarak düşünülebilir. Ağlamasına sebep olan duygularını paylaşmak isteyip istemediğinin sorulması olabilir. Danışanın duygularını yansıtması. Evet, zaten burada yakaladınız değil mi? Bir katarsis yaşıyor ve bunun üzerine gidilmesinde fayda var. Oturum sonunda konuşma isteğinin olup olmadığını sorulması. Rahat olması için dışarı çıkmasının istenmesi olmaz. Katarsis yaşaması durumunda bunun bir terapötik faktör olduğunu düşünüp ne yapacağız arkadaşlar? Onun orada yaşanmasını sağlayacağız. Çünkü iyileştirici bir özelliğe sahiptir. Gelelim 47. soruya. Grup liderinin yol haritası tekniğini kullanmasının öncelikli amacı. Şimdi yol haritası tekniği neymiş arkadaşlar? Birlikte okuyalım. Yukarıda bahsediyor. Şimdi yaşamınızı düşünüp bunu bir yol haritası olarak görmenizi istiyorum. Bildiğiniz gibi bazı yollar düz, bazıları geniş, bazıları bakımlı, bazıları ise dar. Yani bozuk. Yolların bazılarında engel, bazılarında ani virajlar olabilir. Peki sizin yaşam yolunuz nasıl, buralardan hangileri var şeklinde bir açıklama yapıyor ve bu yönerge vererek böylece üyelerin yaşamlarına dair çeşitli yollar çiziyorlar. Sizce bu tekniği niye kullanmış? Yani öncelikli amaç nedir diye sormuş. Üyelerin farkındalıklarını arttırmak mı? Yoksa güven oluşturmak mı? Utanç ve suçluluk duygularını ortaya çıkarmak mı? Sonlandırmaya hazır olup olmadıklarını anlamak mı? Yoksa yaratıcılıklarını geliştirmek mi diye soracak olursanız burada birey direkt kendisini tanımasına yönelik bir çalışma yapılmış değil mi? Kendi yolunu tanımasına yönelik bir çalışma olduğu için farkındalık arttırmak en doğru seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Gelelim 48. sorumuza. 48. sorumuzda diyor ki söz konusu modülde yer alan kavramlar hangi kurama aittir diye sormuş. Şimdi şıklara bakıyorum. Herhangi bilmediğim bir kavram ya da bir kuram yok. O yüzden şimdi bu yönergeyi açıklamayı okuyorum. Velilerin sağlıklı kişiler arası ilişkiler geliştirmelerini desteklemek amacıyla psikoeğitim çalışması yapmayı planlıyor. Bu eğitim modüllerden birinde çocuk, birinde yetişkin, birinde de ebeveyn ego deyince arkadaşlar herhalde hepimiz transaksiyonel analize gitmemiz gerektiğini bilmemiz lazım. Önemli ipuçlarımız burada çocuk, yetişkin ve ebeveyn egosu olduğunu söyleyelim. Gelelim 49. soruya arkadaşlar. 49. soruda Ahmet Bey'in yaptığı bu çalışmalar aşağıdaki psikolojik danışma rehberlik uygulamalarından hangisi içerisinde yer alıyor şeklinde bir soru gelmiş. Evet, etkileşim grubu bireylerin sosyal etkileşimini, sosyal davranışlarını ortaya çıkarmak için yapılan çalışmalardır arkadaşlar.
Alan çalışması, yaptığınız her çalışma alan çalışması. Grupla psikolojik danışma bireyleri doğaçlama şekilde toplanıp kendilerini yansıtma, duygularını ifade etmesini sağladığımız uygulama. Grup rehberliği bilgi odaklı bir çalışma. Mesleki danışmanlık da mesleki olarak bireylerin kariyer planlamasına destek olmaya yönelik çalışmalar. Bakalım Ahmet Bey rehberlik saatinde sınıfta öğrencilerine, bir kere sınıfta öğrencilerine dediği için arkadaşlar bakalım. Bağımlılığı, madde bağımlılığı, verimli ders çalışma, bilgi verme odaklı çalışıyor. Yani bilgilenme odaklı olduğu için arkadaşlar cevabımızı ne yapıyoruz? Denizli. Çünkü meslekle ilgili bir durum yok. Alan çalışması dediğimiz için bununla ilgili hani bir alana yönelik özgü bir çalışma gerçekleşmesi lazım. En güzel burada grup rehberliği, yani Denizli seçeneği net bir şekilde oturuyor arkadaşlar. Ve son sorumuz arkadaşlar. 2016 yılının son sorusu. Diyor ki grup rehberliği kullanmak daha etkili bir yoldur. Hangisinde grup rehberliği kullanmak daha etkili bir yoldur? Bireylerle yaşayabileceği. Psikolojik danışma ve rehberlik alanında hizmet verenlerin bireylerin sorunları alanlarına en uygun teknik ve yolları kullanması gerekiyor. Teşekkür ediyoruz bu açıklama için Sayın Kamu Spotu. Peki bakalım grup rehberliğine kullanmak daha etkili bir yoldur. Zamanı etkili bir şekilde kullanamama grup rehberliğiyle çözülebilir. Öyle değil mi? Böyle yorumlayabiliriz. O yüzden bir kere ne yapacağız? Kesinlikle biri alacağız. Yani bu grup rehberliğidir diyebiliriz. O yüzden ne yaptım? Hemen D ile E'yi eledim arkadaşlar. Sosyal beceri eksikliği bence grup rehberliğiyle çözülebilir. Ama bir bakalım diğerlerini de okuyalım. Sahip olduğu ilgi ve yeteneklerin farkında olmama. Bu da bence grup rehberliğiyle çözülebilir. Üst eğitim grupları hakkında bunların hepsi çözülebilir. Ama arkadaşlar maalesef seçeneklerden elemem gerektiği için 2 ile 3'ü danışma daha mantıklı. 1 ile 4'de de rehberlik daha mantıklı deyip 1-4'e gitmemiz daha doğru oluyor. O yüzden cevabımız Ceyhan seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Evet gençler, 2016 sorularını da bitirdik. Sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ettim. Kendinize iyi bakın. 2017 yılı sorularında görüşmek üzere.